Yukarıdaki görsellerde verilen yerleşmelerin hangi özelliklerinin farklı olduğu kesin olarak söylenebilir? Birisi arkadaşlar dağınık bir yerleşme bakın. Birisi daha toplu bir yerleşme. Hangisinin farklı olduğu kesin olarak birbirinden farklı olduğu söylenebilir diyor. İdari yapı, konut tipi ve sayısı, ekonomik etkinlikler, nüfus sayısı, coğrafi konum. Bunların coğrafi konumları birbirinden farklı olduğu kesin arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Çünkü birisinde toplu yerleşme var, birisinde yer şekillerinin engebeliliği ve su kaynaklarının bol olmasından dolayı dağınık yerleşme var. Cevap D seçeneğidir. Bir kentin gelişmesinde tarım, sanayi, madencilik, ticaret gibi pek çok faktörlerden biri ya da birkaçı etkili olmaktadır. Madenciliğe bağlı olarak kurulan ve gelişen kentlerin madenlerin azalmasına bağlı olarak ortadan kalkma riski de vardır. Bu tür alanlarda zamanla farklı ekonomik etkinliklerin geliştirilmesine yönelik teşvikler ve yatırımlar uygulanmaktadır. Türkiye'de aşağıdaki kentlerin hangisinde böyle bir durumun yaşanma ihtimali daha fazladır? Arkadaşlar Batman biliyorsunuz Raman Dağı'ndaki petrol çıkarılmasından sonra kurulmuş bir şehir. Şu anda 500 bin nüfusunu geçmiş olan büyük bir şehir haline gelmiş ama yukarıda paragrafta sözü edilen petrolün çıkarılmasıyla birlikte ortaya çıkmış bir şehirdir. Batman için böyle bir durum söz konusudur. Cevap D seçeneği. Aşağıdaki haritada dünya üzerindeki bazı bölgeler gösterilmiştir. Bu bölgelerden hangisi dünyanın en eski yerleşim bölgelerinden biridir? Arkadaşlar dünyanın en eski yerleşim merkezlerinden birisi işte bu Orta Doğu, Basra Körfezi, Mezopotamya civarlarıdır ki 3 numarayı işaretleyeceğiz. Cevap C seçeneğidir. Yer şekillerinin engebeli olduğu alanlarda dağınık köy yerleşmeleri görülür. Yukarıdaki haritada numaralandırılan alanların hangisinde bu tür yerleşmeler daha fazladır? Arkadaşlar şurası Iğdır Ovası, engebeli bir yer değil. Güneydoğu Anadolu, Urfa civarı engebeli değil. Ergene Ovası düz, engebeli değil. Karadeniz bölgesi genel olarak engebeli ama Orta Karadeniz, Samsun civarları, Çarşamba Bafra Ovaları var, engebeli değil. Burada en engebeli yer arkadaşlar Akdeniz bölgesindeki Mersin'le Antalya arasındaki bu yöredir. Burası oldukça dağlıktır. Dolayısıyla yukarıda sözü edilen dağınık yerleşmelerin burada görülmesi elbette ki daha fazladır. Dağınık yerleşmeler görülür burada. Cevap C seçeneği.
Yukarıda özellikleri verilen yerler arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmamaktadır? Yer şekillerinin engebeli ve yüksek olduğu için yerleşmeler azdır. Evet, iğne yapraklı tayga ormanların bulunduğu için kırsal alanlarda, konutlarda ahşap malzeme kullanımı yaygındır. İskandinav ülkeleri. Sanayi faaliyetleri yoğunlaştığı için yerleşmeler fazladır. Batı Avrupa. Su kaynaklarının azlığı ve kuraklığı nedeniyle nüfus azdır. Orta Asya arkadaşlar. Yer şekillerinin engebeli ve yüksek olduğu yerleşmelerle ilgili burayı işaretlemedik. Tibet dağları, yani Güneydoğu Asya'da. Bu da ifade edilmeyen Amazon havzası kaldı arkadaşlar. Cevap D seçeneği. Süreç içinde insanların yaşamlarını sürdürebilmek için kullandıkları doğal meskenlere, ağaç kovukları, ahşap evler, mağaralar, kerpiç evler gibi barınaklardan hangileri örnek verilemez? Süreç içinde insanların yaşamlarını sürdürebilmek için diyor. Ağaç kovukları örnek verilebilir arkadaşlar. Ahşap evler daha sonra ortaya çıkmış. Bu örnek verilemez. Mağaralar yine süreç içerisinde insanların yaşamlarını sürdürebilmeleri için kullandıkları bir yer olarak ortaya çıkıyor. Kerpiç evler de yine arkadaşlar insanların daha sonra yapmış oldukları şeylerdir, evlerdir, binalardır. 2 ve 4'ü işaretleyeceğiz. Cevap D seçeneği. Buzul çağının sona ermesiyle yerleşik hayata geçen insanların temel geçim kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar insanların artık en önceki geçim kaynağı tarımdır arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Cevap B seçeneği. Dünya nüfusunun zamanla artması, şehirlerin büyümesi ve sayısının artmasına neden olmuştur. Devletlerin kurulmasıyla da meslek dalları ortaya çıkmıştır. Yukarıda önemli özellikleri verilen çağ aşağıdakilerden hangisidir? Paleolitik değil, Mezolitik değil, Neolitik değil arkadaşlar. Paleozotik değil, Kalkolitik arkadaşlar. Cevap D seçeneği. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? La Paz kenti dünyanın en yüksekte kurulan yerleşmesidir. Doğru bu arkadaşlar. Sydney, Avustralya Sydney dünyanın en sıcak kentidir. Yanlış arkadaşlar. Dünyanın en sıcak kenti burası değildir. Dixon kenti Kuzey Kutbu'na en yakın yerleşmedir. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir.
Yukarıdaki haritada numaralandırılan bölgelerden hangisi yıl boyu kar ve buzullarla kaplı olduğu için sürekli yerleşmelerin görüldüğü yerlerden biri değildir? Evet. Şimdi Grönland'ın arkadaşlar güney tarafları sürekli yerleşmelerin görüldüğü yerlerden ama güney kutup tarafına, Antarktika tarafındaki şu bir numaralı yerde sürekli yerleşmeler söz konusu değildir. Cevap A seçeneği arkadaşlar. İnsanlar yaklaşık olarak M.Ö. 10.000 yıllarına denk gelen Neolitik çağda kerpiç, taş ve kamış gibi maddeler kullanarak evleri inşa etmişler ve akarsu veya göl kenarlarına yerleşmişler. Bu dönemde Anadolu'da kurulan yerleşmeler arasında aşağıdakilerden hangisi yer alır? Çatalhöyük arkadaşlar yer alır. Milattan önce 10.000'li yıllara denk gelen yerleşmeler burası. Kerpiç, taş ve kamış gibi maddeler kullanılarak evler inşa edilmiş. Evet, cevabımız A seçeneği arkadaşlar.